Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Selpak Ekstra'nın bu renkli gösterişli sofralar diye adlandırdığı peçetesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bunu genelde ikindi çayı için gelen misafirlerime ya da böyle masa kuracaksam, yemekli bir misafirim varsa kullanıyorum arkadaşlar. İçerisinden 20 adet çıkıyor. Şöyle hemen bakıyorum. Zevkle kullanacağınız güzel bir model Eczacıbaşı Selpak'ın. Hemen bir tanesini açayım sizler için. Zaten kullandım, gördüğünüz gibi az kaldı. Selpak'ın bu desenleri benim çok hoşuma gidiyor. Yemek takımımla da uyumlu ve gerçekten görünüş olarak da sofralarımızda, masalarımızda, çay işte servislerimizin yanında gayet güzel duruyor. Ve eskiden bu peçetelerin yanına normal bir de beyaz peçete kullanırdık. Bunda ona gerek yok çünkü yumuşak. Yumuşak yapıda bir peçete olduğu için sadece misafirlerimize bunu koyabiliyoruz. 3 katlı sanırım. Evet, 1, 2, 3 katlı, gayet güzel. Altı beyaz, üstüne bu şekilde yapmışlar. Gayet güzel, şık sofralarımızda misafir ağırlayacağımız zaman şık bir görüntü. Ben bunu 20 lira civarı almıştım. İçerisinden 20 adet çıkıyor. Tanesi 1 lira gibi bir rakama geliyor arkadaşlar. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer sizin de önerebileceğiniz bir peçete markası varsa ya da daha uygunu şurada var diyorsanız bana yorumlarda ulaşabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi yine kanalımla, videolarımla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.